Ortak üretim stratejisi son dönemde otomotiv markalarının çok sık başvurduğu yöntemlerden bir tanesi. Kimilerine göre bu durum markanın katma değerini ve mirasını yok ediyor. Kimilerine göre ise daha uygun fiyatlı, daha erişilebilir ve kullanıma kolay araçları tüketicilere daha hızlı buluşturuyor. Tabii ki buradaki yorum sizlere kalmış. Bugün yine ortak üretim modellerinden bir tanesiyle birlikteyiz. Hem de Türkiye için çok önemli, Türkiye'de üretilecek modellerden birisi. Yeni Volkswagen Transporter. Hannover Fuarı'na geldim. Ticari araç fuarında yeni nesil ticari araçları göreceğim ve öncelikle bu videoda yeni Transporter'ı inceleyeceğim. Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda yeni Transporter'ı detaylı olarak ilk kez siz göreceksiniz. Hızlıca yeni Transporter'dan bahsedelim. yedinci nesil Transporter Ford Otosan tarafından Türkiye'de Kocaeli'de Yeniköy'de üretilen Transit Custom'ın kardeşi. Aynı araç, aynı altyapı, aynı temeli kullanıyor. Üzerinde küçük Volkswagen dokunuşları var. Tabii ki araç genel haliyle bir Transporter'a benzemiyor artık. E, Transit Custom'a benziyor. Yani bunu açık açık söyleyebiliriz. Tabii burada küçük dokunuşlar var. Mesela burada I Q Light teknolojisini görüyoruz. Volkswagen'in L E D teknolojisi ve far grubu bu şekilde. Devam edelim araçtan bahsetmeye. üç farklı dizel motor seçeneği olacak. iki sıfır turbo dizel dediğimiz motorda yüz on, yüz elli ve yüz yetmiş beygir gücünde motor seçenekleri olacak. yüz yetmiş beygir sekiz ileri otomatik şanzımanla birlikte gelecek. Ee, diğer versiyonlarda altı ileri manuel şanzımanı biz göreceğiz. Bununla beraber Türkiye'yi çok ilgilendirmeyen ama yeni Transporter'la birlikte karşımıza çıkacak plug-in hibrit motor seçenekleri ve elektrikli motor seçenekleri de olacak. Elektrikli demişken size elektrikli versiyonu da hemen göstereyim isterseniz. Bakın bu da Transporter'ın elektriklisi. Tabii içerideki hacim sanki biraz daha küçük gibi gelmişti bana. Aşağıda bataryalar olduğu için buradan bakın yükleme hacmini biraz küçültmüş. Şöyle göstereyim elektrikli de. Ee, yeni Transporter bir önceki nesline göre yüz kırk altı milimetre uzamış. Dingil mesafesi de doksan yedi milimetre artmış. beş nokta sıfır beş metrelik bir uzunluktan bahsediyoruz burada. İki aks arasındaki yani dingil mesafesi ise üç nokta bir metreye çıkmış. Tabii ki iki farklı uzunluk olacak. Ee, daha uzun ve yüksek olan versiyonda olacak Transporter Panel Van'ın. İçeriden bahsedelim ilk versiyondan, yani bahsettiğim versiyondan. Ee, şimdi burada yaklaşık bir nokta üç tonluk bir yükleme alanı var. Ee, tabii ki hacim olarak da artmış. Yani yüzde on artarak beş nokta sekiz metre küplük bir yükleme alanına kavuşmuş yedinci nesil Transporter. Buradaki alanı hatta şöyle göstereyim sizlere, içeriden geleyim. Buradaki Alan e, paletlerin daha rahat sığabilmesi için e, farklılıklar gösteriyor. Burada iki nokta altı metrelik bir yükleme alanı uzunluğu var. Bununla beraber iki, içerideki iki teker arasındaki mesafede artmış. Burada yüz kırk sekiz milimetrelik bir artıştan bahsediyoruz. Yaklaşık bir nokta dört metreye kadar çıkıyor artık şu iki teker arasındaki mesafe. Bu da neye yarıyor? Paletlerin daha, daha rahat yüklenmesine yarıyor. Dediğim gibi iki nokta altı metrelikte bir yükleme alanı uzunluğu bulunuyor. Tabi aracın boyu iki metreden az. Bu da e, alçak girişli yerlere, otoparklara girerken kullanım kolaylığı sağlıyor bizlere. Yükleme alanından başladım. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Bakın hemen şöyle devam edin. Burada bir kamera yapmışlar. Arka tarafı daha rahat görmeniz için. Büyük bir Volkswagen logosu tam olarak burada yer alıyor. Transporter yazısı sol tarafta. Hemen bu ortada da bir kamera daha görüyoruz. Burada da park sensörlerini görüyorsunuz. Tabi burada dikkatimizi ne çekiyor? four motion olması, yine Pan Amerika donanım seviyesinde olması. Bu henüz gelecek versiyonlardan değil. iki bin yirmi beşte four motion'ları görmeye başlayacağız. Ama genel olarak Aralık ayında satışa sunulacak Transporter bu özelliklere sahip olacak. Ve yeni Transporter'ın içerisindeyiz. Burada bir Volkswagen direksiyonu dikkatimizi çekiyor. on iki inçlik bir dijital gösterge ekranı var. on üç inç boyutlarında ise e, kablosuz CarPlay ve Android Auto'yu destekleyen bir multimedya ekranı bulunuyor. Hemen şöyle devam edelim. Klima tuşları bu şekilde. Burada bir bardaklık görüyorum. Burada bir Type-C bir U S B çıkışı var. Bir eşya alanı da şu şekilde konumlandırılmış durumda. Hemen sağ taraftan devam edelim. Burada da bir saklama alanımız var. Yine burada da torpido bu şekilde gözüküyor. Bitmedi. Ekranın arkasında ise şöyle bir alan daha yapılmış ve burada iki tane Type-C çıkışı ve bir tane böyle bardaklık olarak kullanılabilecek bir alan daha var. Ee, bu arada aracın start stop tuşu hemen burada. Park freni ise tam ortada yer alıyor. Ve evet, isterseniz Caravel'i de göstereyim sizlere çok kısaca ve bu videoyu bitirelim. Caravel'de biliyorsunuz bu ailenin daha böyle yolcu taşımacı için kullanılan versiyonu. Şöyle gelelim. Tabi burada yine elektrikli olanı koymuşlar buraya. Elektrikli Caravel'de bu şekilde gözükecek tam olarak. Güzelmiş rengi. Ve evet, yeni Transporter'la ilgili ilk izlenimlerimiz bu şekildeydi. Aracı yakında satışa çıktığında da detaylı olarak inceleriz diye tahmin ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.